Evet, şu an Kumlukoz Köyü İlkokulu'nun önündeyiz. Gördüğünüz gibi şu an çalışmalarda sona gelindi. Hemen hemen her şey bitti. Bir köşelere bir beton atılacak. Ondan sonra bitecek. Baktığımız zaman gayet de güzel olmuş. Evet, yanımızda köyümüzün muhtarı Ahmet Eriş var. Evet, sayın muhtarım, bir çalışmaydı. Başladınız ve sonu geldi. Ne söylemek istersiniz?
Sayın öğretmenim, senelerdir, 3-4 senedir bu Kumlukoz köyünün gençlerinin yani avuzlarındaydı. Senelerdir. Allah fırsat verdi. Gençlerimizin de katkısıyla Allah hepsinden razı olsun. İşte bu duruma geldik yani.
Maşallah, maşallah.
Çok da güzel oldu yani. Çok da sevinçliyim.
Vallahi gerçekten çok güzel olmuş, çok iyi olmuş. Şöyle bir baktığımız zaman harika ve mükemmel bir iş çıkmış Ahmet abi.
İşte gençlerimizden Allah razı olsun. Gençlerimizin yardımıyla baksana.
Maşallah, maşallah, maşallah.
İmece usulü 15 gündür böyle çalışıyorlar. Durmak yok, yola devam.
Maşallah, gerçekten çok güzel olmuş. Herkese çok çok teşekkür ediyoruz.